AirPods Pro bir ve AirPods Pro ikinci nesili bugün kıyaslıyoruz. Pro'ların savaşı. Bugün AirPods bir ve AirPods ikinin kıyaslamasını yapacağız. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Evet, videonun başında da gördüğünüz gibi bugün AirPods, şöyle görürseniz belki yanında ip takma yeri var. İkinci nesille birinci nesil arasındaki farklar. Birinci nesilden ikinci nesile neler değişti? Tasarımda değişiklikler var mı? Özellik olarak neler eklendi? Bugün bunları birlikte konuşacağız. Aralarındaki farkları, bin liraya yakın aralarında bir fiyat farkı var. Bakalım bu fiyat farkına değer mi bu kulaklığı almak için? Bugün bunların detaylarına birlikte bakacağız. Öncesinde destek olmak adına videomu şimdiden beğenebilirsiniz. Tabii ki beğenirseniz ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Instagram, Telegram, bütün sosyal medya hesaplarımı da buraya bırakayım. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz gelin şöyle önce burayı bir temizleyelim. Daha sonradan tepe kameramızı açalım ve tasarımla başlayalım istiyorum. Gördüğünüz gibi ikisinin de aslında boyutları birebir aynı. Yan kısımda bir ip takma yeri eklendi yeni AirPods serisinde. Arka kısmımız tekrardan aynı konumlandırılmış. Alt kısmımızda da kaybolduğunda bulmamıza yarayan ve etkileşimde, bağlantıda vesairelerde bizlere sinyal veren hoparlör kısımları var. Ön kısımda da tekrardan aynı dizayn şeklinde geliyor. Hiçbir farklılık yok. Gördüğünüz gibi birebir aynı. Kapakları açtığımız zaman her şey birebir aynı. Şimdi bir kapak sesine bakalım istiyorum. Biliyorsunuz birinci nesilde şöyle bir hastalığımız vardı. İkinci nesilde de bu hastalığımız bir tık düşmüş bir şekilde devam etmekte. Kulaklıkları şöyle içerisinden çıkaralım istiyorum. Şimdi bunun sağı, bunun sağını alalım ki eşleştirebilelim. Gördüğünüz gibi burada kısalmış bir görüntümüz var. Burada ise siyah kısmımız, ızgara kısmımız biraz daha uzun. Tepe kısmımızda buraya eklenmiş olan bir ızgaramız var. Büyük ihtimalle gürültü engellemede bir artısı bizlere sunuyor. Bu kısımda da gördüğünüz gibi birebir aynı. Alt kısmımızda ona keza öyle. Fazla bir değişiklik yok. Tasarım olarak üste yeni bir ızgaramız eklenmiş. Boyut olarak şöyle baktığımız zaman birebir aynılar. Birebir aynı görüyorum mu? Bir saniye, ben kendim bakıp direkt sizlere. Sanki yeni biraz daha tombul gibi duruyor. Şöyle yapacağım, bakın. Yandan baktığım zaman sanki bir tık daha tombul gibi geliyor. Çok hafif böyle. Varlığı yok. Belki de şu yandaki çizgiden kaynaklanan bir tombulluk da olabilir. Tasarım olarak bu şekilde. Şimdi herkesin merak ettiği şöyle bir şey var. Acaba hemen çıkarıyorum. Bu arada burada dört tane kulak ucumuz çıkıyordu. iki de üzerinde vardı. M, L ve S olmak üzere. M üzerinde geliyordu. L ve S içerisinden çıkıyordu birinci nesilde. Yeni ikinci nesilde ise sekiz tane çıkıyor. X S, S, M ve L olmak üzere. M üzerinde geliyor. X S, S ve L de ayrı kutuda geliyor. Peki şöyle bir şey. Diyelim ki eski kulak ucumuz yeni aldığımız AirPods Pro ikinci nesilimize oluyor mu? Hemen çıkarsa tabii ki zamtlanmış gibi. Ötekine bakayım.
Çıkmıyor. Çok zor çıkardım bu arada. Tekrardan takayım bakayım, takabilecek miyim? Taktım. Baya sert. Şimdi bunu çıkardığım için bu tarafı çıkarmak istiyorum. Şurada bir deliği var. Bakın. Küçük bir deliği var. Şuraya tırnağımı takıp çektim. Kulaklığı del, yırttım kulaklığı. Çıkmıyor abi. Ötekinden devam edelim. Var mı böyle saçma bir şey ya? Çekiyorum. Gelmiyor arkadaş. Çok saçma ya. Tırnağım kırıldı yani o derece. Allah Allah. Neyse. Eski kulağım, kulaklığımızın silikon ucu yeni kulaklığımıza oluyor mu? Şöyle bakalım istiyorum. Evet, pıt diye oturdu. Oluyor. Bunu merak edenler vardı. Bunu da çözümlemiş olalım. Şimdi bu arada eklenen yeni özelliklerle birlikte case'imiz sanırım bir beş on gram daha ağır diğer case'imize nazaran. Çünkü üzerine gelen yeni bul hoparlörleriyle birlikte. Bul hoparlörleri neydi ve nasıl çalışıyordu? Hemen sizlere biraz ondan bahsedeyim. Telefonumda tabii ki eşlemiş olduğum AirPods ikinci neslim var ve şimdi Bul uygulamasına buradan giriyorum. Buradaki cihazlarım arasından AirPods Pro'yu seçtim. Buradan Bul özelliğini açıyorum. Uzağa koydum şimdi AirPods'u bu arada. Sinyal aranıyor diyor. Farklı bir yöne hareket edin, deneyin diyor ve buldu. Gördüğünüz gibi sıfır nokta dört metre yakında diyor. Eğer bu tuşa basarsam sinyal çıkacak bu hoparlörlerinden. Gördüğünüz gibi bastım. Şöyle ses geliyordur. Böyle bir ses çıkarıyor case'ten. Ve burada yanına geldiğim zaman buldunuz diyor. Şu çıkan ses yeni özelliğimiz. AirPods'unu çok kaybedenler için bence mükemmel bir şey olmuş. Koltuk aralarında unutanlar, orada burada kaybedenler için. Ben kolay kolay hiçbir şeyimi kaybetmem. Hep düzenliyimdir. İşte AirPods'un yeri pantolonumda bir yerdedir, telefonumda bir yerdedir. O şekilde kendimi hep konumlandırdım. Neyin nerede olduğunu çok rahat bulabiliyorum. Ama tabii ki de bu yeni eklenen özellikle birlikte çok güzel olmuş durumda. Yeni gelen özelliklerle ve H iki çipiyle birlikte bu arada da tabii ki aralarındaki en büyük farklardan bir tanesi eski AirPods birinci nesilde H bir çipi var. Bu H bir çipi aslında ikinci nesil AirPods'ta, üçte, hatta AirPods Max'te bile bu H bir çipi mevcut. AirPods ikinci nesille birlikte yeni H iki çipi geldi. H iki çipiyle seste yüzde elli daha güzel performans, mikrofonda çok büyük performanslar, gürültü engelleyicide çok büyük performanslar, transparan modda adaptif, adaptif mod dediğimiz bir mod geldi. Hepsinde büyük geliştirmeler var. Bununla birlikte şöyle bir özelliğimiz daha geldi. Gördüğünüz gibi burada bataryaları görüyoruz. Bu bağlantı olsa da olmasa da, kapalı olsa da, isterse iki oda ötede de olsa burada bu case'in şarjıyla kulaklığın şarjını bizlere gösteriyor yeni H iki çipiyle birlikte. Fakat ufak bir dezavantajı olmuş. Bu da şöyle bir şey. Birazdan kulaklıklarım burada yüzde yüz dolacak. Fakat örnek veriyorum case'in şarjı yüzde seksen ve siz bunu iki saat kullanmadınız. Bu burada bağlantı kurduğu için ufacık da olsa bir tüketim sağlıyor bataryasından. yetmiş dokuzlara yetmiş sekizlere düşüyor. Yani uzun kaldığı zaman, örnek veriyorum iki haftada siz bunu kullanmasanız kendi kendine bataryasını yiyecek. O durumda tabii ki ufak da olsa bir dezavantaj olmuş. Ben o şekilde görüyorum. Bir de tabii ki çok güzel bir özellik geldi. Ses açma özelliği. Bu özellik de şöyle oluyor. Hemen ben sizlere bunu bir test edeyim. Kulaklığın yan kısmında şurada gördüğünüz gibi bir çukur var.
Buradan parmağımızı böyle yukarı yaparak sesi açıp ya da aşağı yaparak kısabiliyoruz. Şimdi kulağımda gördüğünüz gibi buradan böyle aşağıya elimi indirerek kısıyorum. Bakın yukarı kaldırıyorum, açılıyor. Kaldırıyorum, açılıyor. Kaldırıyorum. Bu yeni gelen özellikle birlikte bu kısımdan sesimizi dilediğimiz gibi açıp kısabiliyoruz. Bu da çok güzel olmuş. Artık telefonu elimize almamıza gerek kalmıyor diyebiliriz. Çünkü ses açmak kısmak için ya telefondan ya da burada saatten ses açıp kısmamız gerekiyordu. Ama artık kulaklıktan çok rahat bir şekilde sesimizi açıp kısabiliyoruz. Bu arada mikrofonda ciddi anlamda çok büyük geliştirmeler var. Ben bunu konuşmalarda karşı tarafa her konuşmada sordum. Çünkü biliyorsunuz işimiz bu. Test aşamasındayız her zaman yeni ürünleri. Her zaman sorduğum zaman mikrofondaki yenilikten evet çok güzel geliyor sesin. Çok net. Ve normal Pro ile aradım ve bunları test ettim. Gayet mikrofonda geliştirmeler var. Bunları hissedebiliyoruz. Birazdan da zaten mikrofon testi yapacağız. Seste de ben bunu hissettim. Bu arada AirPods Pro'yu yaklaşık bir buçuk sene kullanmış bir tüketici olarak konuşuyorum. AirPods ikide evet AirPods'ların yani Apple'ın ürettiği kulaklarının ses kalitesi, sound kalitesi mükemmel. Fakat bundaki bu karakteristik yapısı biraz daha bas ağırlıklı. O basları sanki böyle arabada bir cihaz varmış, orada bas dinliyormuş gibi gümbür gümbür duyuyorsunuz. Bas sürücülerinde inanılmaz büyük bir geliştirme var. Bunu hissettim. Ben normal kullanım hayatımda bunları müzik amaçlı kullanmıyorum. İkinci nesilde kullandım, üçü de kullandım, hepsini kullandım. Bununla ilgili hangi AirPods almalıyım diye bir video çekeceğim. Orada izleyebilirsiniz. AirPods tecrübelerimden bahsedeceğim. Hepsini kullanmış birisi olarak. Fazla müzik dinlemeyen birisi olmama rağmen neden bu kulaklığı kullanıyorum? Bu kulaklık inanın müzik kulaklığı. Çok güzel bir sound'u var. Transparan modda adaptif transparan mod özelliğimiz geldi dedik. Dışarıda herhangi bir yoğun ses varsa, işte bir hilti sesi ya da yoğun sese maruz kalan bir şey varsa bunu süzüp sizlere dışarıdaki normal sesi veriyor. Bu da gayet güzel çalışıyor. Bunu da yaşadım. Bir otobüs gürültüsüydü bu. Otobüsün motor sesiydi. Ve bu motor sesini keserek bana çok temiz bir ses sağladı. Gayet güzel bir çalıştığını söyleyebilirim. Bu arada Bluetooth beş nokta üç bağlantısıyla birlikte inanılmaz bir kararlılık var. Bunu da nasıl test ettim, nasıl anladım öyle söyleyebilirim. Ben en son kullandığımda AirPods üçüncü nesil kullanıyordum. Telefonum çalıyor, kulaklığım cebimde. Misal veriyorum. Bu bağlantı hızından bahsediyorum bu arada. Biri arama geliyor. Arama geldiği zaman telefonu açıyorum. Bir saniye bekle kulaklığı bağlıyorum deyip AirPods üçte mesela kulaklığı taktığım anda bazen kopukluklar, bağlanmamalar, geç bağlanma vesaire yaşayabiliyordum. Fakat bunda aynı senaryo yapıyorum. Birisi arıyor, açıyorum, bir saniye kulaklığı takıyorum diyorum. Taktığım anda üç saniye içerisinde direkt bağlanıyor. Bu da tabii ki bu H iki çipinin ve Bluetooth beş nokta üçün vermiş olduğu Bluetooth kararlılığı. Bu konuda da büyük bir geliştirme olmuş diyebilirim. Ve yeni AirPods iki ile birlikte birçok şarj özelliğimiz geldi. Wi-Fi'den şarj edebiliyoruz. Daha sonradan MagSafe'lerle şarj edebiliyoruz. Daha sonradan normal Lightning'le şarj edebiliyoruz. Ve en güzeli ise artık Apple Watch kullanıyorsanız Lightning'le, örnek veriyorum Apple Watch'unuzun pili dolu. Lightning'le de telefonunuz şarj oluyor. Watch'unuzun Kafası boşta ve bu şekilde gördüğünüz gibi Watch'unuzun şarjıyla Pro ikileri artık şarj edebiliyorsunuz. Bu da bence bir artı olmuş. Ben öyle düşünüyorum. AirPods birinci nesillerde dört buçuk saatlik bir kullanımımız vardı ve case ile beraber yirmi dört saatlik bizlere bir kullanım sunuyordu. Burada ise bu süremiz altı saat olmuş ve case ile beraber otuz saat olmuş. Artı performansla bizlere geri dönüş sağlamış batarya kısmında Apple yeni serisinde. Ve şöyle bir sorular da kafanıza gelebilir. Örnek veriyorum, benim işte gördüğünüz gibi birinci nesil kulaklıklarım var. Case'imi kaybettim. İkinci nesil aldığım zaman örnek veriyorum ben bu case'ten faydalanabilir miyim? Bakalım faydalanabiliyor musunuz? Bu arada tepe kamerasını açayım. Ben sonucu biliyorum. Sizlere de bunu göstermek istiyorum. Başlattım. İkinci nesil kulaklıkları içerisine koydum. Birinci nesil kulaklıklar ikinci nesil case'in içerisinde. Bu arada böyle gördüğünüz gibi açtık. Herhangi bir uyarı vermedi. Çünkü şu anda benim AirPods'larıma bağlı. Şimdi tam tersini yapacağız. Bakın birinci nesil kulaklıkları içerisinden alacağız. Case'i bir köşeye bırakacağız. Telefonuma bağlı olan ikinci nesil AirPods'ları birinci nesil case'ine koyacağız. Ve kapatacağız. Gördüğünüz gibi verdiği uyarıyı okuyun istiyorum. Ekran ışığımı kısayım, daha rahat okuyabilin. Uyumsuz AirPods Pro. Şarj kutusundaki AirPods size ait olmadığı için birlikte çalıştırılamaz. Yani uyumsuz olduğunu bizlere söylüyor. Sizlere de bunu göstermek istedim. Kafanızda bir soru işareti varsa ya da böyle bir şey düşünürseniz böyle bir sonuca varıyorsunuz. Hadi gelin şimdi bir mikrofon testi gelsin. Bakalım mikrofonlarından nasıl sonuç alıyoruz.
Evet, şu anda sesimi AirPods Pro ikinci nesilden duyuyorsunuz. Şu anda sesim sizlere AirPods Pro ikinci nesilden bu şekilde geliyor. Şimdi de ilk nesilden bakalım istiyorum. Bakalım ilk nesilden sesim sizlere nasıl gelecek. Evet, şu anda da sesimi AirPods birinci nesilden duyuyorsunuz. Şu anda sesim sizlere AirPods birinci nesilden bu şekilde geliyor.
Evet, gördüğünüz gibi testlerimiz bu şekildeydi. Tabii ki de geliştirmeler var. Ama şöyle bir şey, dört bin dört yüz kırk dokuz lira birinci nesil, dört bin üç yüz doksan dokuz lira ikinci neslin fiyatı. Yani bu ne demek oluyor? Aralarında dokuz yüz T L'lik bir fark var. dokuz yüz T L için bu özellikler değer mi? Eğer ki sizi fazla zorlamayacaksa inanın bana değecek özellikler var gibi görüyorum. Benim görüşlerim. Sizin ve fikir görüşlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Orada birlikte konuşup tartışabiliriz. Bakalım sizin görüşleriniz neler, üzerinde konuşalım istiyorum. Evet, geliştirmeler tabii ki var. Çok çok bariz şeyler de bekleyemezdik diye umuyorum. İşte önünde ekran olsun, arayanı görelim, böyle sanal ve yapay şeyler olmayacağını düşünüyorum. İnanın ses kalitesinde büyük geliştirmeler var. Şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer bir arkadaşınız da varsa bir rica edin, test edin ya da Apple Store'larda test edebiliyorsanız gidip test etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Benim yapabileceklerim ve anlatabileceklerim birinci nesil ile ikinci nesil arasındaki farklar bunlardı. Videonun ortalarında da söyledim. Çok güzel bir hangi AirPods'u almalıyım videosu çekeceğim. Takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Bay bay.